Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifle ve çok bereketli olan bir tarif, kadın budu köfte tarifini vereceğim. Gördüğünüz gibi yaptık. Gayet güzel ve lezzetli. Eğer evinizde kalan, hani yenmeyen, arta kalan pilavınız varsa onu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Artan pilavım vardı. Biraz da kıymam vardı. Çok güzel bir öğün çıkardım. Yoğurma kabımın içerisine pilavımı koydum. Soğumuştu zaten pilavım. Ama eğer pilavınız yoksa bir su bardağı pirinci haşlayabilirsiniz. Süzebilirsiniz suyu fazlaysa. Onu dinlendirdikten sonra aynen tarife devam edersiniz. Ben bu sefer pilavımı köfteye çevirdim. Çok da lezzetli oldu. İsraf yok. Tavanın içerisine biraz zeytinyağı koydum. Yarım kilo kadar kıyma vardı. Onun yarısını tavama koydum. İnce ince kıyılmış soğanlarım vardı. Onu da üzerine döktüm. Soğanlarım tamamen sararana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi baharatlar, kırmızı toz biber, kimyon, karabiber ve tuz. Etimiz tamamen piştikten sonra üzerine kıyılmış maydanozu da ekledim. Ve şöyle bir iki çevirdikten sonra ocağımın altını kapattım. Pilavımın içerisine kavurduğum kıymayı döktüm. Sonra bir karıştıralım. Zaten pilavımız soğuktu. Hemen kıymamızı da soğuttu ama dolapta bir 15-20 dakika kadar bekletmenizde fayda var. Ben öyle yaptım. Yarım kilo kıymanın yarısını da çiğ olarak koyuyoruz. Köftemizin iç harcı olarak. Onu da güzelce karıştıralım. Yoğurduktan sonra bu şekilde dolapta bir 15-20 dakika beklettikten sonra tekrar yoğurmaya başladım. Köftenizin büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben yumurtadan hafif küçük yuvarlaklar aldım. Sonra uzunlamasına kadın köfte şeklini vererek elimle düzelterek şeklini verdim, son şeklini. Kadın budunun bir özelliği de uzun olması, oval olması. Bütün köftelerimi bu şekilde yaparak önce hazırlıyorum. Kolaylık bakımından.
Köftelerimi gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım, tamamladım. Sonra yoğurdum kabımın içerisine 3 tane yumurta kırdım. Çay kaşığıyla çok az bir tuz attım ve çok güzel çırpıyoruz. O gördüğünüz gibi hiç böyle şey yapmayacak, sünmeyecek. Damla damla olması lazım. Sonra önce unumuza batırıyoruz bu şekilde. Sonra bunu da aynen böyle yaptım, hazırladım. Çünkü pişirme aşaması biraz zahmetli olduğu için hani tek tek işte bir una bir yumurtaya sonra tavaya değil de önce köftelerimi unladım. Yine aynen öyle biriktirdim. Sonra unladığımız köftelerimizi yumurtaya buladım ve kızgın yağda pişiriyorum. Eğer kıymanız bolsa evde daha fazla kıyma koyabilirsiniz. Ben evdekileri değerlendirdim. Güzel bir öğün çıkarttım. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişiyor. Dağılmadı olmadı, yarılma olmadı. Bütün köftelerimizi aynen bu şekilde pişiriyoruz. Ve çok lezzetli oldu. Kadın budunun özellikle o üzerindeki un ve yumurta tabakası çok önemli. Hani onu işte çok dikkat etmeniz lazım. Çok güzel una bulamanız ve çok güzel yumurtaya bulamanız gerekiyor. Çünkü hani aralarında çatlaklık, işte içteki köfte görükmemesi için çok iyi hem una hem yumurtaya bulamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Servis aşamasında hem göze hem damağa hitap edecek bir tarif.
Ramazan'da bildiğiniz gibi her öğün pilav pişiyor. İşte artan pilavlarımızı da bu şekilde değerlendirirsek hem maddi olarak hem de günah işlemeyiz. Yani çöpe gitmemiş olur. Bütün köftelerimi bu şekilde pişirdim ve servis tabağına çekiyorum. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi bitti ve son aşaması ve servis tabağındaki gördüğünüz gibi görüntüsü bu şekilde.